Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle biberlerden turşu yapacağız. Ama ne içine? Şöyle e, su şişelerinin, pet şişelerinin içerisine yapabileceğiz. Bunları içerisine böyle biberlerimizi doldurduktan sonra biraz sirke, biraz şöyle turşu e, tuzu kullanacağız. Üzerinde hafif biraz su ekleyeceğiz. İlk olarak başlayalım nasıl yapıyoruz diye. Daha sonra devam edelim. Ee, biber bir kilo veya yarım kilo nasıl isterseniz pet şişenin içerisini dolduracağımız kadar. Biberimizin ismi genellikle kıl biber olarak oluyor. Ee, pazar en uygun pazarlarda bulabilirsiniz. dört T L, beş T L, on T L'ye kadar kilosu var ama en uygunu pazar, isterseniz de pazarlardan alabilirsiniz. İlk olarak şöyle baş kısmını kesiyoruz biberlerimizin. Bir de şu uç kısmındaki hafif olan küçük yerlerinden eğer varsa kötü yeri onu alıyoruz. Genellikle temiz oluyor ama baş kısımlarını mutlaka kesiyoruz. Şöyle temizleyelim. Bir şişeyi ben doldurayım. Genellikle şöyle iki şişe yapıyoruz. Daha sonradan da kışın rahatlıkla böyle güzel turşu yapabiliyorsunuz. Bunun genellikle acı ve tatlısı var. Bizim olan hem acı hem tatlı karışık. Eğer çok acı yiyemiyorum diyorsanız da bu biberlerin tatlısı da var. Onu da alıp kullanabilirsiniz. Ama acılı daha güzel oluyor yemeklerin yanında. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle daha sonra da orta kısımlardan keseceğiz. Çünkü şişenin içerisine dolduracağımız için arkadaşlar şöyle boyutlarımız da yaklaşık üçe bölüyoruz neredeyse bir biberi. Şu uç kısmı alayım. Bazen şu uç kısımlarında kötülenme olan yerleri var. Onları da mutlaka alalım. Boyutumuz yani orta boyut arkadaşlar. Canınız nasıl isterse, isterseniz ikiye kadar da bölebilirsiniz ama pet şişenin içinde olacağı için biraz küçük olması lazım. Şöyle alayım. Şunu alayım. Böyle içine bir güzel dolduracağız. Aynı turşu vurur gibi bunu diğer turşularımızda olduğu gibi yapacağız. Bunun tam ağzına kadar dolana kadar aynı şekilde biberlerimizi böyle dolduruyoruz. Mutlaka.
Şöyle ben videoda neredeyse yarısını belki de yaparım. Çünkü tamamını doldurmam için epey bir zaman lazım. Bu bitene kadar arkadaşlar mutlaka ağzına kadar dolduruyoruz. Tuzumuz ise tuz iki çay kaşığı olacak şekilde tuzumuzu ekleyeceğiz. Sirkemizi de böyle e, neredeyse bir çay kaşığına yakın dört beş damla olacak şekilde sirkemiz. Daha sonradan da suyunu ekleyeceğiz. Biraz daha keselim. Ben doldurayım. Ona göre size tam nasıl vurulduğunu hemen göstereyim. Yaptıktan sonra isterseniz buzdolabında da yapabilirsiniz, bekletebilirsiniz turşunuzu. Kış olduğu için hemen açmayacağız, kullanmayacağız. Bayağı da sevilen bir turşumuz. Bu turşumuz bizim bayağı tuttu. <laughs> Seviliyor. Normalde de yaptık çünkü kaç kere. Farklı, güzel bir turşu isterseniz size böyle değişik, küçük, rahatlıkla hemen hızlı bir şekilde yapabileceğiniz böyle alıp yapabiliyorsunuz. Şimdi pet şişeden bunu nasıl çıkartacaksınız olduktan sonra onu da göstereceğim hemen. Zaten rengi döndü mü biberlerin olduğunu anlarsınız. Kış olduğu için biz neredeyse iki ay açmayacağız turşumuzu. Şimdi tam doldurayım bu desti. İçerisine de sirkesini, suyunu da ekleyelim. Rahatlıkla siz de yapabilirsiniz. Şöyle ekleyelim. Biraz uğraştırıcı bir turşu. Tek tek kesiyorsunuz çünkü. Şöyle hafifçe biraz sallayacağız ki tam içerisine alt kısmına da geçsin diye. Hafif yukarı geldi mi zaten birazcık bastıracağız. Çünkü biberler tam inmemiş olabilir. Bunu kullanırken de arkadaşlar desteğin ağzından alamıyoruz turşularımızı. Böyle uç kısımdan, baş kısımdan başlıyoruz. Yavaş yavaş kese kese böyle ala ala alıp yiyoruz. Herhangi bir şekilde bozulma yaşanmıyor. Merak etmeyin. Arada bir de desteğinizi sallayın tam insin aşağı diye.
Şöyle biraz bastıracağım çünkü tam boşluk yerleri var. Desteğin tamamı dolsun istiyorum. Yarım kilo biberden iki tane iki su destisine yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yeni deneyeceğim diyorsanız da yarım kilo alın ve iki destiye yapın rahatlıkla, ilk yapanlar için, tadını merak edenler için. Şöyle. Evet. Şunu da koyduktan sonra tamamlanmış oldu. Daha da aşağıya inmiyor turşumuz. Şöyle bakayım, evet. Şöyle biraz ağız kısmında boşluk kalsın ki şimdi çünkü e, tuzunu ekleyeceğiz. İlk olarak tuzunu ekleyelim. Şöyle iki çay kaşığı tuzumuzu ekledim. Sonra sirkeyi göz kararı diyelim <laughs> ama illa ölçü diyorsanız bir aynı şekilde şöyle neredeyse tuz ölçüsü gibi iki çay kaşığı da rahatlıkla bırakabilirsiniz. Suyumuzu ise desteğin ağzına gelecek kadar ekliyoruz. Şöyle yavaş yavaş ekleyelim. Destimiz küçük olduğundan dolayı taşmasın diye yavaş yavaş ekledik. Tamamdır. Şimdi kapatacağız. Daha sonradan da hemen aynı turşularda yaptığımız gibi çevireceğiz. Şu ağzını tam kapatalım. Şöyle tuzunu, sirkesini tam her yere gitsin diye böyle çalkalıyoruz. <laughs> Çok pratik, rahat, evde rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanırken de ağız kısmını şurada hafif kesiyoruz. Yavaş yavaş ala ala kullanıyoruz. Olduktan sonra istediğiniz gibi kes, kesip başka kaba da alabilirsiniz. Şöyle. Tamamdır. Turşumuz hazır olmuş oldu. İsterseniz de daha büyük kablara yapabilirsiniz ama denemek için küçük kablarda yapın, deneyin derim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.